Arada taşıma olayları sırasında olur mu bilmiyorum ama çok güzel bir konseptimiz var arkadaşlar. Yarışma programımız var. Sürpriz bir program ama gerekli hazırlıklar yapıldı. Gerekli şeylerle konuşuldu. Katılımcılarla konuşuldu. Onun spoilerını vereyim. Eren Aktan ve Zade bana eşlik edecekler ilk programımda. Bu sürekli olarak devam edecek bir program. Her seferinde işte iki farklı kişi yarıştıracağım. Hepimizin çok sevdiği ama bayağı uzun zamandır göremediğimiz bir yarışma programını Twitch'e uyarladım. Çok güzel olacak. Çok eğleneceğiz. Gerekli yazılımlar yazıldı. Buradan Sizzle'a teşekkür ederim. Sizzle yaptı çünkü programlamasını. Bayağı güzel oldu. Yok, bence sizin yaşınız yetmeyecek bu yarışma programını tahmin etmeye, öyle söyleyeyim. Eski bayağı. Twitch izdivaç yok aga, öyle değil. O yapıldı ya. Artı 18 mi? Bizim versiyonumuz evet artı 18.
Ben yapıyorum.
İbo Show. <laughs> Kato Sakmar'la kim milyonlar cici bebe ister? <laughs> Kaç yaşındasın? 97 doğumluyum ben. Artı 18 olursa izleyemeyiz ki. Çaktırma. Geçen gün ben sigara alırken bana kimlik sordular. Bir duygulandım. Dedim cidden mi? Vallahi mı? İyiymiş ya dedim. Yani hala çökmemişim demek ki. Hala küçük gösterebiliyorum. Sıkıntı yok. Mutlu oldum öyle söyleyeyim. Mutlu oldum bir. Ufak bir mutlu oldum. 17 yaşındayım, kafamda saç yok. Daha kimse yaş sormadı. Belki insanı bulmaya çalışmıştır. Yok lan. Marketteydi. Markette de olmaz herhalde. Tekel değil. Marketten alıyordum. Belki standart prosedürdür markette. Bilmiyorum. Çarkıfelek yapıldı chat bak. Twitch'te yapılıyor. Başka şekilde yapılıyor Çarkıfelek. Sizin daha seveceğiniz şekilde. O yüzden onu yapmıyorum. Ben size vaat ettiğim, onu vaat edemem çünkü. Anladın mı? Ben size onu vaat edemem. Ben başka şeyler yapacağım. Chat'te bilenler var bu arada. Ama söylemiyorum hani tadı kalsın diye. Twitter Insta'dan yazdım. Evden götürmeyeceğiz eşyalar varsa talibim. Tamamdır canım, ben gördüm senin mesajını. Henüz evi toparlayamadığımız için bilmiyoruz daha neyi götüreceğiz neyi götürmeyeceğiz. Ben sana yazacağım. Aynen çarkı felek döndüreceğiz. Eren'le zade dom alacak bu. İçerik bu. <laughs> Hı hı. İzlenir, tutar diye düşünüyorum. Onun da seveni vardır. Aşkım bir şey diyeceğim. Aşkım. Tuvalete gidebilir miyim otursam? Otur ama kucağıma. Ben bir tuvalete gidiyorum izninizle. Geleceğim.
Roket sarabilir miyim? Sarmam ama. Lan!